Almila Örgü Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan için küçük bir hazırlık yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısa ve hızlı bir şekilde tarifleri vermeye çalıştım sıkmamak adına. Takıldığınız bir yer olursa yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Ayrıyeten Ramazan için de yorumlarınızı, fikirlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Hemen tariflere geçelim. Pizzanın yapımına hamuruyla başlıyorum. Bir kaba bir bardak süt, bir bardak da su koyup ılıtıyorum. Süt ve su ılıyınca bir paket toz mayayı ekliyorum. 3 kaşık şeker ekliyorum ve bu karışımı karıştırıyorum eriyene kadar. Yoğurma kabıma şimdilik 5 su bardağı un koydum ve karıştırdığım karışımı ekliyorum ve yoğurmasını sağlıyorum. Hamur yoğrulurken bir kaşık tuz koyuyorum. Ortalama 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Ben 5 su bardağı un kullandım. Daha az ya da daha çok olabilir unun kalitesine göre. Kulak memesi kıvamında olacak. Elinize yapışmayan bir hamur elde edene kadar unu kontrollü bir şekilde kullanın. Şimdi bu hamurumuzu 1 saat dinlendireceğiz. Hamur mayalanırken pizzanın sosunu hazırlayalım. Tavaya birazcık yağ koyduktan sonra bir kaşık biber salçası ve bir kaşık salça koyup kavuruyorum. Kavrulurken sarımsağını ekliyorum. Baharatlarını ekliyorum. Kekik, tuz, karabiber koyuyorum ben. Siz damak tadınıza göre istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ve bir bardak, ortalama bir bardak kadar domates püresi koyuyorum ve karıştırıyorum. Pizzanın sosu bu şekilde oluyor. Mayalanan hamurumu matın üzerine aldım ve un serpip birazcık yoğuruyorum ve bezelere ayıracağım. Bezelere ayırdığımız hamurları şimdi yağlı kağıt üzerinde açıyoruz. Bezeleri ayırdıktan sonra hamurları yağlı kağıt üzerinde bu şekilde açtım. Şimdi üzerine hazırladığım sosu yayıyorum eşit bir şekilde ve en sonunda üzerine istediğimiz pizza malzemeleriyle süslüyoruz. Önce kaşarı ekliyorum ki üzerine koyduğumuz malzemeleri kaşar tutsun diye.
Ben mantar koyuyorum. Mantar ve biber koyuyorum. Siz istediğiniz gibi sucuk, salam, zeytin istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben mantarlı tercih ettim. Tekrar üzerine biraz daha kaşar koyuyorum. Ve bunu bu şekilde derin dondurucuya, buzluğa götürüyorum. Donduktan sonra teker teker bir daha saracağız streç filmini. Patatesli rulo böreğin tarifi. Önce patatesleri haşladık. Şimdi bunları güzelce eziyoruz. Patatesi ezdikten sonra diğer malzemeleri de teker teker koyup iyice karıştırıyoruz. Yarım kilo haşlanmış patates, 250 gram peynir koydum. Bir tane yumurta, bir su bardağı tereyağı ve bir su bardağı da yoğurt koyduktan sonra şimdi bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz. Malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi bunu 3 tane yufkaya eşit bir şekilde yayacağım. Malzemeyi 3'e böldüm ve 3 yufkaya eşit bir şekilde yaydım. Şimdi kenarlarını birazcık kapattım. Sıkı bir şekilde sarıyorum. Rulo şeklinde sardıktan sonra böreği ikiye böldüm, buzluğa rahat sığsın diye ve streçledim. Bu şekilde buzluğa gönderiyorum. Yemek istediğiniz zaman birkaç saat önce çıkartmanızda fayda var. Yarı buzlu şekilde keselim. Daha rahat kesiliyor ve o şekilde direkt tepsiye dizip önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Hiçbir şey sürmenize gerek yok, içinde yağ olduğu için. Patatesli böreğe başlıyoruz şimdi. İç harcını hazırlayacağım. Bir tavaya yağ koydum ve bir tane soğanı küçük küçük doğrayıp kavurdum. Soğanlar yumuşayana kadar. Daha sonra haşlayıp ezdiğim patatesleri ekliyorum.
Baharatları da ekliyorum. Ben kimyon, tuz ve pul biber kullandım. Burada damak tadınıza göre baharat ekleyebilirsiniz. Karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır olmuş olacak. Böreğin sosunu hazırlayalım şimdi. Bunun için süt, sıvı yağ ve sirke kullanıyorum. Sirkeyi biraz daha çıtır yaptığı için tercih ediyorum. Kullanmaya da bilirsiniz. Karıştırıyorum. Hazırladığımız sosu yufkanın her tarafına yayıyorum. Ve bir fırça yardımıyla sürüyorum. Sosu çok fazla kullanmayalım. Yumuşatır böreği. Üç tarafından katlıyorum böreği. Şu kısımlara biraz daha sos sürüyorum. İç harcından bu kısma koydum ve şimdi sarıyorum. Uca geldiğimiz zaman buraya biraz daha sürelim ki yapışsın. Daha sonra istediğiniz büyüklükte kesiyorsunuz. Bütün yufkaları aynı şekilde sarıyoruz. Börekleri sarma aşamam bitti. 3 yufkayla ortalama 3 tane patates içli tam geldi. Şimdi dondurma aşamasına geçiyoruz. Bir tabağa yağlı kağıdı serdim. Yufkalı börekleri dizdim. Tekrar yağlı kağıt serip üstüne bir tane daha dizdim. Buradaki püf noktası böreklerin birbirine değmemesi. Bu şekilde donduracağız. Daha sonra çıkartıp saklama kaplarına koyacağız. Buz tutmuş halde. Buzlukta dondurduğumuz börekleri kaplarına koyuyorum. Bakın hiçbir şekilde yapışmadı. Kaplara dizdikten sonra buzluğa gönderebiliriz. Çıkarttıktan sonra üzerlerine sadece eritilmiş tereyağı sürüyoruz ve sıcak fırına veriyoruz.
Haşhaşlı mercimekli börek tarifi veriyorum sizlere şimdi. Bunun için tavaya önce sıvı yağ koydum ve ardından küçük küçük doğradığım soğanları ekledim. Bir orta boy soğan kullandım bunun için. Şimdi soğanlar yumuşayana kadar kavuruyoruz. Yumuşayan soğanlara bir kaşık salça ekliyorum. Salça da karıştıktan sonra 1,5 su bardağı mercimek haşlamıştım. Yeşil mercimek. Bunları da ekliyorum. Tuz ve karabiber ekleyip biraz daha karıştırıyorum. Yarım su bardağı dövülmüş cevizim var. Onu da ekliyorum. Son olarak maydanozu da ekliyorum ve iki karıştırıp altını kapatıyorum. İç harcımız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Harcını hazırladıktan sonra sosunu da hazırlıyoruz. Sosu için sadece haşhaş ezmesi ve sıvı yağ karıştırıyoruz. Ben yarımşar bardak kullandım şimdi. Yetmezse tekrar ekleme yapacağım. Şimdi bunu açtığım yufkaya sürüyorum. Yufkayı açtım ve her tarafına bu karışımdan sürüyorum. Haşhaşlı karışımı yufkaya yaydım. Şimdi yufkayı ikiye katlıyorum. Ve katladıktan sonra bu kısmına da haşhaşlı karışımdan sürüyorum. Üçgen şeklinde kestiğim böreklere iç harçlarını koydum ve şöyle dikdörtgen şeklinde rulo şeklinde sarıyorum. Bütün yufkaları aynı şekilde bu işlemi uyguluyoruz.
Sardığım börekleri şimdi dondurucuya göndereceğim. Bunun için tahtaya buzdolabı poşetini serdim yapışmasın diye ve birbirine değmeden diziyorum. Bu şekilde donduracağım. Sonra tekrar çıkartıp donmuş bir şekilde kutulara koyacağım. Haşhaşlı böreği de buzlukta bu şekilde dondurduktan sonra kaplara koyuyorum ve tekrar buzluğa yerleştiriyorum. Çıkarttığımız zaman bu şekilde tepsiye diziyoruz. Sadece üzerine eritilmiş tereyağı sürüp sıcak fırına veriyoruz. Çözülmesini beklemeden börekleri pişiriyoruz. Patatesli böreği buzluktan çıkarttıktan sonra kaplara dizdik ve tekrar buzluğa gönderiyoruz. Pişireceğimiz zaman aynı bu şekilde buzlu haliyle tepsiye diziyoruz. Üzerine sadece eritilmiş tereyağı sürüyoruz ve sıcak fırına veriyoruz. Ortalama 180 derecelik fırında pişirmeniz yeterli olacaktır. Bunu bu şekilde buzluğa gönderdikten sonra haşhaşlı böreği de aynı şekilde buzluktan çıkarttık ve tekrar kabına dizdik. Tekrar buzluğa gönderiyoruz. Bunu da pişirme yöntemi aynı patatesli börek gibi buzlu haliyle tepsiye diziyoruz. Üzerine azıcık tereyağı sürüp fırına veriyoruz. Bunu da 180 derece fırında pişirmeniz yeterli olacaktır. Patates rulo böreği de streç filme sardık. Buzluğa gönderiyoruz. Bunu da pişireceğiniz zaman 2-3 saat önce çıkartmanızda fayda var. Hafif buzlu şekilde dilimlerseniz çok daha güzel sonuçlar alacaksınız. Bunu da 180 derece fırında pişirmeniz yeterli olacaktır. Pizzaları da bu şekilde streç filmle sardım. Yağlı kağıtları çıkartmadık. Onu da pişireceğiniz zaman sadece streç filmi çıkartmanız yeterli olacaktır. Yağlı kağıdıyla beraber tepsiye dizebilirsiniz. Pizzalarımız da bu şekilde aynı buzlu haliyle çıkartıp streç filmi çıkartıyorsunuz ve sıcak fırına veriyorsunuz. Bundaki de püf noktası, üst ayarını açmazsanız daha güzel pişer. Alt hamur hamur olmaz. Üst nasıl olsa pişiyor. Altında pişmesi önemli. Buradaki püf noktası da bu. Umarım bu birkaç tarifle size faydalı olmuşumdur. Şimdiden hayırlı Ramazanlar.